Telefonu. Bir dakika. Kanka seni bir kızla tanıştıracağım. Vallahi bu sefer bak net buldum yani.
Kimi tanıştıracaksın lan?
Aleyna kanka. Şu şey bahsettiğim vardı ya. Vallahi billahi bak aramaya katıyorum ha.
Vallahi.
Harbi. Hadi.
Gelsin kanka. Gönder.
Merhabalar. Hadi konuşun ya. <laughs> Merhaba. Salih utanmazsan oğlum, salak salak hareketlere mi utan? Salih? <laughs> Ya yok yok Aleyna.
Merhaba Aleyna.
O biraz şey. Ha, o biraz utangaç. <laughs> Utanmana gerek yok.
Şey kanka <laughs> utanıyorum, yemin ederim utanıyorum.
Salih konuş. Yani ne haber hani?
Aleyna özür dilerim, şu an çok şapşal gözüktüm biliyorum ama yani.
<laughs> Ya,
Çirkin miyim acaba?
ya tipin iyi.
Ya inan bu Salih'e ben salak uğraşıyorum, çok utangaç abi.
İdeal bir erkek tipisin yani.
Kusura bakma Aleyna.
Ya ben de öyle bir algı oluştu ki artık gerçekten, çünkü hani kimle konuşsam şey diyor mesela. <laughs> Çok utangaçsın.